Selamun aleyküm ağalar.
Hep hacılar geliyor, ne iştir lan?
Gel yavrum, bir namaz kılayım.
Mübarek.
Hocam. Burada çocuklar artık okuma yazmayı çözememişler. Güzel bir okutacağız bunları. Artık olmuyor böyle artık, yeter.
Bu ne olmuş hocam?
Gündoğmuş bravo ama işte normalde burada hep hoca çıkıyor ama artık soy değişti.
Hocam okumazlar hocam. Yok hocam onlar okumazlar, bunlar ateşli.
Vallahi işte diyorum ya, eskiye bakıyorum hep hoca, yeniye bakıyorum ya kör ya topal.
Tavus güzel çıkıyor. Öyle hocam, bunlar okumada gözleri yok hocam bunlar.
Vallahi olmaz böyle.
Ayakta kalma hocam, sen buraya
Aynen öyle.
Şimdi
otur hocam.
Peki yavrum.
okulda okuyacak göz var mı?
Allah razı olsun.
Yok hocam.
Otur hocam.
Bunlarda hiç kimsede yok hocam ya.
Ya hocam ben sana bir...
Ya şu sakallarını falan düzelt.
Ben onu ayarlarım.
Vallahi böyle olmaz.
Hocam sen bir gel. Hocam sakallarına bakalım.
Bu sakallar şu ayna gibi maşallah.
Hocam sakallarına biraz aynaya bak.
Vallahi Aydoğmuş da adam gibi.
Nasıl? Ayna nasıl?
Hocam.
Sakallarını biraz
Vallahi yok ya. Temizle şunu temizle kurban olayım ya.
Temizleyelim mi hocam?
Hocam sakallarına bakalım.
Hocam sakallar maşallah ama.
Hocam bakabilir misin? Görebilir misin?
Ben şimdi buradayken göstereyim. Şöyle yaptım.
Tamam hocam. Siz gösterin.
Ha. Şöyle bir vurdum. Evet. Ondan sonra şöyle yapacağım, temizleyeceğim yavrum.
Evet, sessiz beyler. Tamam hocam ben bunu yanıma oturtturayım.
Olmadı. Ara sıra ben bunu temizlerim.
Arada hoh diyeyim hocam şöyle.
Ha, oh. Ha maşallah maşallah.
Hocam vallahi.
Ha, o şurada, şuraya asalım onu, şurada dursun yavrum.
Burada dursun hocam şöyle.
Hocam sen bizden ne istiyorsun?
Şöyle.
Valla ben 5 tane talebe istiyorum böyle.
Ha okutacağım.
Okuyacak, şöyle gözleri cin gibi olacak.
Okutacağım. Ha yazın Kur'an kursu açacağız.
Ha.
Ha bana desene hocam.
Hocam şey alayım hocam, bezi alayım elinizden.
Vallahi olmuyor.
Lan ben Mersin'den geldim.
Tamam hocam vallahi var ya biz tam aradığımız şey ya. Bizim koyun yarısı hoca.
Abi eskisi hoca, yenisi yok.
Maşallah. Yeni yok.
Hocam vallahi yarısı.
Yenisi hiç.
Bizim koyun yarısı. Baksana hepsi gözümün içine bakıyor. Aha.
Beni okut değil.
Aha işte.
Şimdi kim hocam?
Bak ben sana. Bak namazını kıldı geldi.
Hocam bakalım mı? Kontrol edelim mi?
Bak adam mesleğini bile var. Görüyor değil mi ayağında?
Oo hocam.
Bunda biraz ışık var.
Işık var hocam da ışığın önünü bir temizleyelim ya.
He. Vallahi ışık var sende.
Işığın önünü temizleyelim.
Sen bir temizle şöyle.
Ben temizleyeyim hocam.
Bakayım ha olabilir.
Tamam abi. Canım benim.
Ha.
Tamam hocam. Bu temiz.
Bunlar hoca olsa ne olacak? Kamyoncu gibi şuna bak.
Bu hocam mı? Hocam bu herhalde İETT kullanıyor.
Heh, öyle vallahi baksana.
Onun dedesi hacca gitti 3 kere.
Aynen.
Hocam bunu da temizleyeyim mi?
Biz de hiç görmedik bunu.
Sen bunu da şöyle güzel pakla.
Hocam vallahi var ya.
Okunmuş ya, okunmuş ha maşallah.
Yüzü nuru yanıyor.
Ha.
Vallahi şöyle hocam bak ışık nerede ışık? Vallahi parlıyor şöyle.
Ya bunlar hep
Gel.
Hocam bu
abi bir tane bembeyaz var, hepsi kapkara.
Hocam hep gel.
hocam bu şey oldu.
Baksana tam Kur'an kursu talebesi hepsi sakallı.
Hocam bu şey.
Tertemiz.
Oo maşallah maşallah.
Hocam bunu nasıl temizleyeceğiz?
Vallahi onu
Prizma getireyim mi hocam?
Ozona yatır.
Arap sabunuyla temizlesen olmaz.
Fırça getir fırça.
Domestos?
Domates olabilir bak, o temizler.
O İsrail malı.
Aa, olmadı.
Ozon ozon.
Okuruz o zaman.
Ariye.
Okuruz okuruz. En iyisi okunur.
Ha.
Okudu mu bembeyaz çıkar.
Ha. Vallahi hocam yok.
Ha, peki.
Hocam talebelerin yeterli.
Şunu yerine.
Ben bütün koyları ayarladım.
Oo hocam.
Şöyle karşı şöyle bir oturtturalım.
Talebiye bir bak.
Şöyle oturalım öğrenci arkadaşlarımız, değerli talebeler. Hocamı dikkatlice dinleyin.
Bismillah.
Ben şimdi ne dersen sen ayna, sen aslında olacaksın yavrum.
Ayna sen aynasın.
Ayna düşmüş yere.
Şu kabağı şöyle durmayacak mı?
O hocam ayna.
Hocam arada bir taşlar tarafa.
Gel yavrum şöyle. Şimdi ben okuyacağım, sen de aynısı gibi tekrar edeceksin. Tamam mı?
Tamam.
Zor bir şey yok yani.
Sıkıntı yok.
Güzelce okuyacağız. Bir tane buradan yavru çıkartacağız.
Hocam. Hocam
Yarın
Yalnız benim
sorması
bir şey çıkar.
okuduklarım seni uçurur gibi.
Sıkıntı yok.
Peki.
Biz uçmaya geldik zaten yavrum buraya.
Hocam.
Ben bunu içeyim hocam o zaman.
Etme güha.
Etme güha.
Ya ekmek ufa değil yavrum. Etme güha, etme güha.
Değil mi?
Evet, etme güha.
Etme güha.
Ha maşallah. Şimdi bak oluyor yani değil mi? Pilayetün.
Pilayetül.
Pilayetün.
Pilayetün.
Pilavı kim yesin?
Gariban yes.
Patlıcanı.
Patlıcanı. Tövbe estağfurullah. Patlıcanı. Oğlum günah gider.
Patlıcanı.
Patlıcanı.
Yavrum biraz daha böyle içten içten, güzel güzel.
Hocam.
Kalpten diyorsun.
Ha böyle iç.
Senin Avusturya bir akrabalığın var mı?
Patlıcanı.
Maşallah, maşallah.
Hocam, senin Avusturya bir akrabalığın var mı?
Benim dedem olur ki.
Bizim köyde bir Avustay vardı sizlere ömür.
Ha vallahi onun bir çubuğu varmış.
Vallahi herkes de o da aynı herkes böyle döverdi.
Şuradan şöyle vurdu mu bitiyormuş iş.
La ben de onu okuduydum gideyim lan.
Minennan.
Millennium.
Ha maşallah maşallah. Kabak.
Kabak.
Hayır ama hocam hareketleri tam çok kabak.
He?
Ha içten gelmiyor değil mi?
Şeyleri vurgulaması
Gırtlaktan
Kabak.
lazım hocam.
gelmiyor. Ha.
Sesle gelmiyor.
Sen bir daha bakayım. Kabak.
Kabak.
Biraz daha şöyle bir canlı içten şöyle yavrum.
Kabak.
Hani şey o şu vardı ya hocam.
Kim kabak yavrum?
Nasrettin Hoca.
Kim kabak yavrum?
Kabak. İyi kabak. Hocam siz beni çok etkilediniz. Kabağı bulamadım.
Kim kabak yavrum?
Tamam hocam.
Ben kabak, sen kabak, o kabak.
Ha maşallah.
Kim kabak? O zaman kabak yok kabak.
Tamam hocam. Tamam hocam.
Sen kabağa benziyorsun. Geç yavrum.
O arkadaş öğrendi.
Ha, biraz işte. Ne yapak? Gel yavrum gel. Gel yavrum. Kamyon tipi gibi kalmışsın vallahi.
Biliyor musun hocam İETT kullanıyormuş diye.
He.
Korkukluymuş hem de.
Gel oturayım mı? Yok hocam böyle otur. Sana hoca diyeceğiz burada yavrum. Senin biraz soyda var mı hocalık? Yok bizde hiç yok hoca.
Koyun yeni hocası.
Belli zaten kapkara şuna bak sen hiç okunmamışsın da.
Koyun yeni hocası sen olacaksın.
Etme güha. Etme güha. Yavrum.
O ne öyle?
Çok Yavrum biraz yavaş.
İçimden geldi hocam.
Olmaz böyle ama. Ne öyle eşek gibi ağrıyorsunuz?
Hocam şunun yüzünü görünce bağırasım geldi hocam.
Etme güha.
Etme güha.
Ha maşallah maşallah. Pilayetün.
Pilayetün. Çıkan salyayla bir abdest alınır herhalde.
Biraz gırtlaktan. Heh, pilayetün.
Pilayetün. Oğlum adam
Hocam gırtlaktan diyor, iyice ağızdan getiriyor.
Okur musun hepsi gibi bak.
Vallahi ben anlıyorum hocam.
Olmaz böyle yavrum. Bu köyden dedim benim.
Hocam bu lama gibi tıpı sarı veriyor bu.
Eskisi hoca, yenisine bakıyorum hiçbir şey yok. Gençler böyle olmaz, vallahi olmaz.
Doğru söylüyor hocam.
Patlıcanı.
Patlıcanı.
Minennan.
Minennan.
Kabak.
Kabak.
K ile değil.
P değil, P değil.
Kabak.
Hocam gık diyor.
Kara bayrağa bak.
Kabak.
He.
Sanki dolmuş kaldırıyor.
Kabak.
Dolmuşçu ya.
Kabak.
Kabak.
Ha? Olacak vallahi olacak. Kim kabak yavrum?
Ben kabak.
Ha, bunlar olur.
Bu kenara ayıralım hocam.
Ha, sen şöyle şöyle gel.
Bunları katmayalım, arada kaynamasın.
Bundan sülale kara kara.
Vallahi hocam ben bilemedim.
Vallahi şunu alsana.
Sildik sildik o kadar da.
Abi okusana bu beyazları.
Ne yapacağız?
Vallahi bilemedim.
Çamaşır suyu hocam.
O da olmaz yavrum, o da İsrail malı.
İsrail.
Maşallah maşallah. Ama sende iş var.
Bir sene hafızlık okumuşluğumuz var.
Olacak. Olacak gibi hocam sanki.
Etme güha.
Etme güha.
Güzel, şöyle gırtlak yavrum, gırtlak. Etme güha.
Etme güha.
Hah maşallah. Pilayetün.
Pilayetün.
Oluyor hocam.
Patlıcanı.
Batlıcanı.
Batlı değil. Batlıcanı.
Batlıcanı.
Hah, biraz.
Gidişat iyi gibi hocam.
Minennan.
Minennan.
Kabak.
Kabak.
O ne öyle?
Olmaz.
O ne öyle? Kabak.
Bildiğimiz kabak mı bu?
Kabak.
Kabak eziyet çekiyor şu an.
Kabak.
Kim kabak yavrum?
Ben kabak hocam.
Hiç kabağa da benzemiyorsun ama sen biraz kararmışsın. E işte. Size öğreteceğim ben. Şöyle geçin bak.
Tamam mı?
Burada var ya sen ya.
Gel yavrum.
Çok fazla.
Maşallah. En temizleri
Hocam bunun dedesi iyice sakallı.
Hoca benim
buna benziyor.
Böyle.
abdestim yok hocam.
Biz sana abdest alırız ya. O kolay yavrum.
Abdest kolay. Tam geri çek.
Abdestte ne var?
Hocam ayna düştü galiba biz size.
Aynayı çıkarken halledeceğim.
Öyle mi?
Ağzını aç.
Etme güha.
Atma guha.
Hocam ne diyeyim ya? Sen nerelisin?
Gündoğmuş hoca.
Karaca.
Hiç gün doğmuşa benzemiyor.
Bekliyor benziyor.
Aman hoca Gündoğmuş.
Vallahi neydi? Doğulara benziyor böyle. Karslı mısın nesin? O ne öyle yavrum? Heh vallahi. Hiç dinle imanla hiç alakası yok.
Hocam yok. Dedesinde de bir sakal var.
Ben diyorum abi geçmişe bak, geleceğe bak.
Hocam. Hocam. Bir de gelecek. Çok karı kız peşine düşmüş. Şuna baksana hocam.
Sen karışma yavrum.
Cemaat arası.
Oradan gıybet yapma. Ayıp, günah.
Günahtır. Şuna bak hocam ya.
Sen gıybet yapıyorsun ama. Etme güha.
Atma guha.
Ha maşallah. Pilayetün.
Vilayetün.
Hocam neyce konuşuyor?
Ben bilmiyorum.
Neyce konuşuyor hocam? Ben hiç anlayamadım.
Irakça mıdır, Kürtçe midir, Farsça mıdır?
Vallahi Erkek Suriye tarafına çekiyor ama.
Yavrum, Suriye falan gittin mi?
Hocam işte hafif Karadenizlik var.
Belli zaten. Burunda et mi var yavrum?
Burundan dolayı.
Hocam bunda var öyle 3-5 kilo bir şey.
Heh, belli zaten. Hani bir dahaki şeye çıkartak da burada millet doysun yavrum.
Bize pide yaptı.
Pilayetün.
Vilayetün.
Patlıcanı.
Söyleyemiyorum hocam.
Patlıcanı.
Patlıcanı.
Patlıcanı yavrum. Patlıcanı.
Hocam diğer öğrenciye bakar mısınız?
Hocam niye orada oturuyor?
Yavrum çoban gibi hayırdır sığırlara mı bakıyor?
La oğlum ben seni dedemden de kaçtıydım vallahi bak.
Gel buraya yavrum. Şöyle gel yavrum buraya.
Uzak durma.
Olmaz abi, olmaz.
Dinden uzak durulur mu?
Patlıcanı.
Biz milleti bir araya getiriyoruz. Biraz bir şeyler öğrensin diye.
Hocamın karşısına düzgün oturacaksın. Hocamın karşısına. Ben bunu size Ben rahat ol.
Patlıcanı.
Düzgün oturacaksın.
Patlıcanı.
Minennan.
Minennan.
Kabak.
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 Kim kabak yavrum?
Sen kabak hoca.
Kim kabak yavrum?
Sen kabak hoca.
Kim kabak kuzum?
Sen kabak hoca.
Bakayım. Maşallah. Bundan iş çıkar abi.
Olur mu? Şurada dur hocam, şurada dur.
Bundan olur. Evet, sen şurada şöyle dur yavrum. Bizim aynayla akrabalığı var mı hocam?
Hocam bilmiyorum, sormak lazım. Ayna ayna söyle bana, bundan bir akrabalığın var mı?
Var mı? Alacağız.
Evde rakamla.
Buradan böyle mi artık yavrum?
Hocam şey yapalım, bez örteyim üstünü.
Yok ya. Ama buna birisi saldırmış.
Biri örtmüş hocam bunu.
Koratcan'la eşek saldırmış herhalde. Demek ki baksana ruhlu şey var.
Ramazan mı geldi?
Etme güha.
Etme güha.
Etme güha.
Etme güha.
Hah maşallah sesim geliyor. Pilayetün.
Pilayetün.
Bunu dedemin okuttu belli.
Belli belli belli.
Şöyle uzaktan vuruyor muydu?
Tek atıyor hocam.
Oo, onun bir uzun sopası vardı şöyle.
Ha işte bizim işte ne yapalım? Biz çocuklara vuruyoruz, kaçıyorlar yavrum. Biz zorla okutuyoruz.
Ben de o yüzden kaçtım işte dövdüm.
Ha.
Pilayetün.
Pilayetün.
Oluyor hocam.
Oluyor vallahi.
Vallahi.
Ama ben şunu daha çok seviyorum.
Değil mi?
Bu daha güzel. Bu daha güzel oluyor ya. Minen lan.
Minennan.
Oo.
Eben lan değil.
Minennam.
Kabak.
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 K ile değil yavrum.
G ile.
Kabak.
Kabak.
Kim kabak yavrum?
Ben kabak.
Zaten şunlar bir akrabalığın var. Çözdüm onu.
Olabilir.
Heh. Vallahi şöyle bakıyorum da yine de
Sen bir daha deneyelim hocam.
bir şey olmaz. Sen geç şöyle. Ama gerçi benim bugün son.
Bugün son gidiyoruz.
Vallahi ben bugün birisi buradan müezzin çıkarttım çıkarttım. Yoksa köy imamsız kalır. Gel yavrum buraya. Biraz sende var bu temiz yüzlük. Şunlara baksana, hepsi at hırsızı gibi. Hiçbirinde okumuş tip var mı yavrum? Bir varsa varsa sende var.
Azıcık şunlara bayramda var.
Hocam bu işler tipiyle olmuyor, kalbiyle oluyor.
Şurayı da şöyle kapatırsan sana var ya 10 numara seni imam yaparız.
Nurluyum değil mi hocam?
He, vallahi var sende nur.
Okumuş, seçilmiş insansın.
He. O altın kep var ya kep. Bu sana yakışır ama.
Şur hocam.
He, vallahi yakışır.
Deneyim hocam, ben bakayım mı?
Sen bir bak bakayım senin keple.
Benimki olmadı hocam.
Yok. Bu altın kep ne kepmiş?
Altın kep.
Heh, tamam yavrum. Şu ceketini vereyim ben.
Deneyim hocam.
Ben buna bir şuna bir şey yapalım. Sen şunu bir al yavrum.
Bir de almasa mıydım ya?
Sana şey yaptık artık.
Alayım hocam. Alayım.
Buna giydirelim yavrum.
Getiriyorum ki.
Heh.
Hay Allah.
Gülüm.
Oh maşallah maşallah. Boyu da iyi var ha. Boyu da iyi. Boyu da iyi.
Şöyle yakanı paçanı.
Olur olur bundan.
Güzel, koskoca hocamın karşısında.
Koskoca Gündoğmuş'a güzel bir hoca bulduk yani.
Hah, bu yakışır hocam.
Şu beş tane şuna bak. Şu maşallah.
Hah, tesbihi de iyi tut.
Otur yavrum. Bu altın kep sana yakışır. Tamam mı? Neymiş bu?
Altın kep hocam.
Yok yavrum bu gümüş. Gümüş yavrum gümüş.